Yozgat'ımızın gururu, milli sporcumuz, dünya şampiyonu Rıza Kayaalp okulumuzu şereflendirdi. Islık çalmadan kendisine şöyle güzel bir alkış sunuyoruz.
Başarıları, Dünya Avrupa Şampiyonası'nda aldığım madalyaları. Peki hiç maçımı izleyen oldu mu? Yani denk geldiniz ha? İyi, şanslısınız o zaman. Bu kadar çok kanallı e, yıllarda böyle maçıma denk gelmeniz de bir şans aslında. Burada bir buçuk ay okudum. Sonra da Cellatik Orta, Ortaokulu'na geçtim. Orada devam ettim. Buradan ayrılma sebebim de on yaşında Güreş Eğitim Merkezi'ne kazanmamdı. Tabii Güreş Eğitim Merkezi'ni kazanınca bu okuldan ayrıldım. Cellatik'te devam ettik. Ee, yani anlayacaksınız, on yaşında ben sizler gibi, yani beşinci sınıftan sonra anne babamın yanından ayrılarak yurtta kalmaya başladım. Güreş Eğitim Merkezi'nde kalmaya başladım. Hem hocalarımı dinledim, hem okulda öğretmenlerimi dinledim. Ve bu şampiyonlukları nasıl elde ettim arkadaşlar? Çalışarak elde ettim değil mi? Evet, siz misiniz değil mi? Herkesin bir hedefi var mı? Çoğunuz da kesinlikle öğretmenlerinize örnek alıyorsunuz değil mi? Keşke biz de bir öğretmen olsak da sus dedim sustursak, kalk dedim kalksak, ha? Hoşunuza gider miydi öğretmen olmak? O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Derslerimize iyi çalışıyoruz. Ve hocalarımızı dinliyoruz. Derslerde de hiçbir zaman şımarıklık yapmıyoruz. Diğer arkadaşlarımızla konsantrasyonumuzu bozmuyoruz. Eğer öyle bir şey olursa o, müdürüme söyleyeceğim. Öyle bir o, o şımarıklık yapan arkadaşları bana söyleyecek. Ve ben de gelip güreşeceğim onunla. Tamam mı? Bak ben güreşirsem, güreşirsem tam bir hafta yerinizden kalkamam. Tamam.
Evet Rıza, memleketinde Yozgat'tasın. Sık sık öğrencilerle bir araya geliyorsun. Yine sınav öncesi öğrencilere moral olsun diye geldim. Bize biraz anlatır mısın bu yaptığın ziyaretleri?
Tabii elimden geldiği kadar boş zamanlarımda, boş vakitlerimde, ee, yani sadece bu Yozgat için değil aslında. Türkiye'nin neresi olursa olsun, hangi ili olursa olsun, e, köyü, kasabası hiç fark etmiyor. Nereden bize böyle bir talep gelirse, e, siz e, şampiyon sporcumuzu hani öğrencilerimizle buluşturmak istiyoruz diyen e, müdürlerimizi e, İl Eğitim Müdürlerimizi davetini hiçbir zaman geri çevirmiyoruz ve okullara gidip o sınava girecek e, hayalleri olan, hayalleri olan öğrencilere ufak da olsun bir şeyler e, vermeye çalışıyorum. Çünkü e, hedeflere çok çalışarak e, ulaşılacağını onlara aşılamak istiyorum. Hani çok oyunlarına, gezmelerine, tozmalarına, sosyal yaşantılarına değil de daha çok derslerine önem verdiklerinde ileride iyi yerlere gelebileceklerini söylüyoruz. Hocalarını dinleyerek özellikle onlardan daha çok bilgi alarak ve e, iyi arkadaşlık, iyi arkadaşlarla dostluklar, dostluklar kurarak iyi bir yerle geleceklerini söylüyorum. Tabii e, elimden geldiğince de e, ben gitmeye devam edeceğim okullara. Daha önce dediğim gibi ne, ne kadar bu arkadaşlarıma bir ufak bir bilgi verebilirsem, onlara iyi, iyi yönde yönlendirebilirsem ben bundan çok mutlu oluyorum ve inşallah bundan sonra da aynı şekilde yani güreş hayatım boyunca olabilir, sonrası olabilir. Her zaman elimden geldiği kadar öğrenci kardeşlerimle bir arada olmaya devam edeceğim.
Moral olsun diye şampiyon güreşçi Rıza'yı davet ettiniz. Bize biraz anlatır mısınız bu organizasyon sebebi?
Evet. Şimdi biliyorsunuz e, Nisan ayının sonunda e, merkezi sistem sınavlarımız var. E, sekizlerimize biz e, kariyer günleri adı altında rehberlik çalışması yapıyoruz. E, Yozgat'ımıza mal olmuş, e, Yozgat'ımıza mal olmuş, daha önce de okulumuzda okumuş olan e, şampiyonumuz, dünya şampiyonumuzu ağırlayalım dedik. Hem çocuklarımıza çok güzel bir motivasyon, artı bir motivasyon oldu. Hem de bizler adına bir mutluluk oldu. Kendisine buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu kadar çalışmanın arasında, antrenmanların yoğunluğun arasında bizleri kırmayarak gerçekten bir e, Yozgat evladına yakışacak bir şekilde her çağırdığımızda koşa koşa geldi. Huzurunuzda tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Adım Elif Rabia, soyadım Zararsız, beş A sınıfına gidiyorum.
Bugün bir misafiriniz var. Kim var biliyor musun? Tanıyor musun?
Rıza Kayaalp, dünya şampiyonası.
Seviyor musun Rıza'yı?
Evet, imza almak istiyorum.
Rıza'yı hiç izledin mi? Ma- maçlarını izledin mi?
Yok, görmedim hiç.
Peki başarılarını biliyor musun?
Evet, dünyada birinci şampiyon olmuştu.
Tamam.
Soyadım Altıntaş, beş A sınıfında okuyorum. Rıza Kayaalp'i çok seviyorum. Hiç şampiyonu, e, bir, e, dünya şampiyonası hiçbir maçına gidemedim, izleyemedim de izlettirmediler. Küçüksünüz diye sokmadılar biz oraya. Çok seviyorum Rıza Kayaalp'i.
Tanıyalım.
Benim ismim Zehra.
Tanıyor musun misafirinizi? Musun?
Evet.
Kim? Ha.
Dünyanın şampiyonu çok onurlu bir güreşçimiz.
Yusuf. Geç. Hadi bana bak. Benim bu arkadaşım. Tamam.
Hadi sen tamam bir tane. Merhaba canım. Ne haber? Merhaba. Merhaba. Merhaba hanımefendiler. Ha, aferin. Ne haber?